Kripto Krallığı kanalından herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Bitcoin'i değerlendireceğiz. Bitcoin'de son durum nedir ve neler olabilir gibi sorularınızın cevabını gidermeye çalışacağım. Önemli grafiklere bakacağız, önemli haberlere bakacağız. Bugün çok önemli bir gün aslında, dünya piyasaları adına da çok önemli bir gün. Amerika enflasyon verileri açıklanacak. Ne zaman açıklanacak, neler olabilir vesaire bunları konuşacağız. Bunları anlamaya çalışacağız. Dilerseniz hemen videoya başlayalım. Öncelikle arkadaşlar Bitcoin'de şuradaki trendi sizler de çizebilirsiniz. Gayet efektif çalıştığını görebileceksiniz. Bakın mesela şurada bir direnç rolü üstleniyor. Burayı kazanıyoruz. Destek destek oluyor. Kaybediyoruz. Bakın yine direnç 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 derken yine buraya noktasal bir test geldiğini görebiliyoruz. Yani buradaki trend bandı da gerçekten çok güzel çalışmış ve Bitcoin'in tam olarak zaten hacimli bölgeden bir ret yediğini de görebiliyoruz. Ama genel tabloya baktığımız zaman hala pozitif durabiliriz. E, burayı kazandık. Burası artık bizim desteğimiz olarak nitelendirebiliriz. Bollinger bandına bakıyorum. Üst banda da bakın zaten tam trendin kırılış noktasına geliyormuş. Yani kırk beş bin iki yüz dolar seviyesi arkadaşlar. Burayı yukarıya doğru hacimli bir şekilde kırarsak artık hedeflerimiz kırk sekiz bin dolar bantları olacaktır bana kalırsa. Sonrasında Ichimoku bulutuna bakıyorum. Ichimoku'nun içerisine doğru bir giriş yaptık. S M A ribbon'ları kazandık gayet güzel bir şekilde. Ve artık diyor ki bizlere kırk bin beş yüz kırk bir bin beş yüz aralığı senin güçlü desteğin olacaktır. Bakın ribbon'ların geldiği seviyeler hemen hemen burası. Ve burada gösterdiğim gibi kırk beş bin iki yüzü de kazanırsak yüksek ihtimal kırk yedi kırk sekizlere doğru sert bir atak gelecektir arkadaşlar Bitcoin adına. Aynı şekilde burada V P V R'a baktığımız zaman da bakın hacimli bölgeyi bir kez daha denedik. Ardından yeniden e, aşağı doğru geldiğimizi görebiliyoruz. Şuradaki bakın bölgeyi kazanırsak da daha rahat olacak. Peki en hacimli bölge neresidir derseniz de bakın şu aralık arkadaşlar. Bitcoin şu aralıkta çok fazla oyalanmış, çok fazla akümülasyon dönemi yaşamış, çok fazla al-sat imkanı vermiş. Bundan dolayı da arkadaşlar burada acayip bir e, direnç topluluğu da bulunacaktır. kırk yedi bin kırk sekiz bin aralığı bizim için önemli olacaktır. Burayı da takip edeceğiz ilk aşamada. Fakat burayı kazanınca önümüzün açık olduğunu unutmamak gerekiyor. elli ikilere doğru daha sert bir atak gelebilir. İssurance topu ala geçirdik. Golden Dead Cross açısından hala Dead Cross'ta devam ediyoruz. Peki dün bir kesişim de geldi arkadaşlar. Hemen bir de ona göz atalım. Şunu bir kapatalım. Ve bu kesişim bize ne anlatmak istiyordu derseniz, bu kesişimi yaptığı zaman Bitcoin'de arkadaşlar her zaman bir geri çekilme olmuş. Yaklaşık olarak yüzde on beşe yakın. Mesela şurada yine bir geri çekilme olduğunu görebiliyoruz. Mesela isterseniz biraz geçmişe gidelim. Mesela arkadaşlar tam olarak şurada bir yine bir kesişim geliyor ve kesişimle birlikte yine aşağı doğru çökmüşüz. Mesela bakalım, bakın şurada yine bir kesişim geliyor. Bu kesişimi bakın şöyle bir test ediyor. Sonrasında yeniden aşağı doğru gönderiyor. Yani bu kesişimle birlikte Bitcoin'de acaba al fırsatı gelecek mi? Alış fırsatı gelecek mi? Bu da çok önemli bir olay olacaktır. Hem de bugün enflasyon oranı açıklanacak. Yani bakın temel ve teknik birbirlerini ne kadar takip ediyor.
Bakalım enflasyonla ilgili de kötü veriler gelecek mi? Ve bu düşüşü Tobo yönünde bizlere hızlandırabilecek mi? Zaten bunu paylaştım Twitter'dan. Burada da görüyorsunuz sol omuz, baş ve sağ omuz. Bakın şuradan bir sağ omuz yapıp buradan yukarıya doğru kırarsak çok daha hoş bir tablo ortaya çıkacaktır. kırk bir bin beş yüz kırk bin beş yüz aralığı önemli. Peki burası neden önemliydi? Aynı zamanda burada bir gap'imiz vardı ve Bitcoin genelde bu gap'leri dolduruyordu. Mesela nasıl dolduruyor? Hemen sizlere göstereyim arkadaşlar. Mesela şurada da var arkadaşlar. Bakın burada dolduruyor. Sonrasında aşağı doğru indiğimizi gözlemleyebiliyoruz. Burada bir gap oluşumu var. Aynı şekilde mesela şurada bir gap oluşumu var. Bakın Bitcoin yukarıya doğru çıkarken sert bir hareket yapıyor. Ardından bakın tam iğne gap'in olduğu yere geliyor ve yukarıya doğru yöneliyoruz. Sonrasında arkadaşlar şurada vardı mesela, bunu çok uzun bir süre sonra doldurmuştuk. Bakın şurayı hızlı bir şekilde geçiyoruz. Ardından buraya hiç test gelmiyor. Yeniden yukarıya doğru gidiyoruz ve en sonunda buraya bakın gap'i doldurma yoluna ilerliyoruz ve doldurduktan sonra hızlıca yukarıya doğru gidiyoruz. Yani genelde gap'ler dolduruluyor uzun bir aradan sonra. Tabii Bitcoin'in hiç doldurmadığı gap'ler de var. Bunlar nedir derseniz de bakın burada yirmi yedi bin yirmi üç bin aralığında bir gap'imiz var. Sonrasında burada on bir bin dolar civarında bir gap'imiz var. Yani bu gap'ler unutuldu. Hala doldurulmadı arkadaşlar. Bunlar da belki ayı sezonunda doldurulacaktır. Bunu da birlikte anlamaya çalışacağız. Şu anda Bitcoin'de güçlü bir destek bandımız kırk bir bin beş yüz kırk bin beş yüz bandı olarak şu gap boşluğunu, fiyat boşluğunu söyleyebiliriz arkadaşlar. Peki devam edelim. Burada da dediğim gibi sol omuz gelirse güzel bir alım fırsatı olacaktır. Ben şu anda yüzde altmış coinlerdeyim, yüzde kırk nakitteyim. Buraya gelirse bir yüzde onluk daha alım yapmayı düşünüyorum ve yüzde yetmişe yüzde otuz şeklinde bırakacağım. Peki neden all in girmiyorum? Yani neden yüzde yüz coin'de değilim? Çünkü arkadaşlar piyasada tam olarak biraz da belirsizlik hakim. Yani Rusya, Ukrayna vesaire derken onun da etkisinin geçtiğini bir elli iki bin seviyesinin üstünde kalıcı olursak büyük ihtimal anlayacağız. Onu da takip ederiz yine. Burada yine paylaştım on Şubat kesişimi A B D enflasyon oranı tarihi. Aynı zamanda bakın on Şubat'ta bir kesişim geldi ve aynı şekilde Amerika'nın da enflasyon oranı tarihi açıklanacak bugün. Ve kesişim tobo getirir mi? Burada sağ omuz gelir mi? Bunu da sizlerle birlikte inceleyeceğiz. Direkt olarak burada kanal yapımız hala devam ediyor güzel bir şekilde ve burada R S I'da bir alçalan takoz formasyonu da oluşturduk. Yani burada arkadaşlar bakacağız. Haftalık mum bazında bu ilerliyor. Eğer ki R S I şu bantlara doğru bir gelirse, yani şu üst bantlara doğru bir temas ederse bunu da konuşuruz. Burası direnç rolü üstlenebilir ama şu an daha R S I'nin çok yolu olduğunu söyleyebilirim haftalık açısından. Peki burada ne anlatılmak isteniyor? Burada M A C D'de üç günlükte alıverdik. Artık yolumuz e, yukarıya dön, e, yukarıya deniyor. Yani yukarıya yönlü olarak gitmemiz gerektiğini düşünüyorum. Bakın şurada da biraz oyalanmışız. Sonrasında yeniden yukarıya doğru dönmeyi başarmışız. Bakalım bir fırsat gelecek mi? Hep birlikte bunu da takip edeceğiz. Sonrasında sıfır nokta elli ikinin üstünde kalmamız gerçekten çok hoş. Buy sell rasyosu bu. Yani alıcı satıcı oranlarını gösteriyor. Burada bakın buy, e, sıfır nokta elli ikinin üstüne çıktığı zaman agresif alıcıların devreye girdiğini ve fiyatın daha da yukarıya gidebileceğini söylüyor.
Mesela şurada olmuş. Baktığımız zaman geçmişte burada bakın tam olarak yukarıya doğru göndermiş. Tam olarak şurada yukarıya doğru göndermiş. Ve şurada mesela biraz yukarıya gönderdikten sonra hafif geri çekilme yaptırmış. Şurada mesela yine yukarıya doğru göndermiş. Bunu da takip edeceğiz. Aynı şekilde selleri de çok güzel çalışıyor. Eğer bir sell olayı falan gelirse sıfır elli ikinin üstüne atarsak yine paylaşırım. Bakın mesela sell çizgisini şurada veriyor. Şurada sell veriyor. Şurada sell veriyor. Şurada yine bir sell veriyor. Bunu da yine paylaşırım şu an için ama tablonun buy yönünde güçlü bir şekilde ilerlediğini söyleyebilirim arkadaşlar. Evet, bugün Amerika enflasyon oranı açıklanacak. Ocak ayına ait enflasyon verileri açıklanacak. Bakalım yüzde yedinin üstünde bir enflasyon gelecek mi? Ee, öğle saat on altı otuzda e, direkt olarak enflasyon oranları açıklanacak. Bunu yine Twitter üzerinden paylaşacağım. Herhangi bir konuşma gelirse yine konuşuruz. Burada arkadaşlar bakın diyorlar ki piyasalar gerginleşebilir. Yani bu aralık arasında e, sadece Bitcoin'i de ilgilendiren bir olay değil bu arada. Yani direkt olarak S and P'yi, Nasdaq'ı, gümüşü, altını, bizim ülkemizdeki doları, her şeyi etkileyen bir olay. Bunu da söyleyebiliriz. Piyasalar gerginleşebilir ve burada diyor ki mesela A B D'den gelen enflasyon rakamları faiz oranlarını artırıp artırmama konusundaki bir sonraki kararında rakamlar Federal Rezerv tarafından sindirileceğinden piyasaların yönü üzerinde büyük etki olacak diyor. Yani burada mesela gelecek olan enflasyon rakamlarına ait olarak da piyasa bir tepki verecek. Yani bu nasıl olabilir? Mesela arkadaşlar enflasyon çok yüksek çıkarsa, yüzde yedinin mesela çok daha yükseğinde yüzde sekiz civarında çıkarsa bu defa insanlar şunu sormaya başlayacak. Acaba faiz oranı çok daha fazla mı gelecek? İnsanlar buna doğru yönelecek. Veya burada enflasyon oranı beklenilenden aşağı doğru çıkarsa mesela altı nokta sekiz altı nokta beş şeklinde acaba, e, direkt olarak faizi biraz daha aşağı mı tutacaklar şeklinde piyasanın bir beklentisi olacak. Bunu da birlikte anlamaya çalışacağız. Dediğim gibi bakın burada da diyor zaten piyasalar gerginleşebilir bu saatler arasında on altı otuz civarında. Bunu da beklemeye çalışacağız. Enflasyon verileri birçok kişinin beklediğinden daha hızlı yükselmeye devam etti ve şu anda merkez bankalarının yetişmek ve fiyat baskılarıyla başa çıkmak için yarıştığı bir durumdayız şeklinde söylemler bulunuyor. Aynı şekilde arkadaşlar burada Fed'in daha agresif bir sıkılaştırma kampanyası başlatması oluşturulabilir diyor. Bunu da takip edeceğiz. Yani enflasyon artık maalesef ciddi bir sorun oldu dünya genelinde ve bunu da piyasalar nasıl fiyatlayacak? Amerika'dan gelen bu oran, e, tüm her şeyi etkileme potansiyeline sahip dediğim gibi ve ben bu enflasyonist ortamda iki bin yirmi iki yılında bir rally daha bekliyorum Bitcoin'de. Ya bu ne zaman gelir, başında mı, ortasında mı, sonunda mı gelir derseniz tam olarak bilemiyorum. Ve bu yüzden de zaten bir yıllık sepet yaptık. Onu da kanalda bulabilirsiniz. Ben iki bin yirmi iki yılında bir atak daha geleceğini düşünüyorum. Tabii bu kadar yüksek değil de yani iki yüz bin civarlarına değil de seksen beş bin doksan bin dolar civarlarına doğru bir hareketin gelebileceğini düşünüyorum. Burada da yine aynı şekilde bir impulsif dalga eksik. Ardından ayı sezonuna giriş yaparız şeklinde bir öngörüm var benim de. Yani bu kadar büyük enflasyonist ortamda Bitcoin bu ortamları sever. Hemen bir, bir yolunu bulur, atak yapmaya çalışır. Genelde hep böyle olmuştur. Haberlere baktığımız zaman arkadaşlar iki bin on altı yılında Bitfinex hacklenmişti. Artık suçlular ortaya çıktı. Buradaki artık arkadaşlar Bitcoin'ler yeniden sahiplerine verecek. İnsanlar şunu diyor, artık direkt, direkt olarak bunlar satarlar ve düşüş gelir şeklinde. Bu dağıtım süreci çok uzun ve zorlu bir süreçten geçecek arkadaşlar. Yani hem kimliklerini onaylamak açısından hem de onların doğru kişi olduğunu e, saptayabilmek açısından bu biraz zorlu geçecek. Hemen fiyata etki etmeyecektir. Yani korku oluşturmaya gerek yok. Sonrasında Rus hükümeti kripto para birimi düzenleme planını onayladı. Ruslar bir türlü e, bize sıcak bakmıyordu. Habire onaylama yolundan ziyade banlama yoluna gidiyordu, yasaklama yoluna gidiyordu. Fakat bunun da gelmesi gerçekten güzel oldu. Regülasyonlar Rusya'da da devam ediyor. Ülkeler teker teker bunu kabul ediyor, sizlerin de gördüğü gibi. Burada arkadaşlar bin Bitcoin'den fazla Bitcoin tutan kişiler ne yapıyor? Bitcoin balinaları ne yapıyor derseniz şu an bir yatay süreç geçiriyorlar. Bu yatay süreçte Bitcoin aşağı doğru geldiği takdirde bunların da güzel bir alış mumunu görürsek, mesela şurada olduğu gibi, sonrasında bakın fiyat nasıl yukarıya doğru hareketleniyor. Bunu geçmişte çok defa yaptılar. Mesela şurada çok güzel agresif bir mum, fiyat yukarıya doğru sertçe devam ediyor. Bu agresif mum geldiği anda da yine sizlere Twitter üzerinden yazacağım. Hiç merak etmeyin. E, direkt olarak elli seviyesindeyiz. Ne korku var ne açgözlülük, tam nötr seviyesinde durduğumuzu söyleyebilirim. Videoların devamının gelmesini istiyorsanız videoyu beğenip kanalıma abone olarak destek olabilirsiniz. Sizleri seviyorum. Hoşça kalın. Görüşmek üzere.